GTV'den herkese merhaba. Bu videoda TCL 10 Plus'ı kutusundan çıkaracağız ve telefonu kutusundan çıkarmadan önce kesinlikle şunları söylemem lazım. Telefon amiral gemisi hissi uyandırıyor ve bazı özellikleri gerçekten de amiral gemisi izlenimi oluşturduğunu söylemem lazım. Peki gerçekten bu telefon yani TCL 10 Plus bizlere neler sunuyor ve kutusunda nasıl karşımıza çıkıyor? Gelin detaylara bakalım. Evet, bu videoda TCL 10 Plus'ı kutusundan çıkaracağız. Gerçekten gerek fiyatıyla gerek özellikleriyle bizlere bazı güzellikler sunduğunu söyleyebilirim bu telefon için. Hani kısmen küçük bir kanal olmamıza rağmen bazı arkadaşlar sağ olsunlar bizden bazı telefonları incelememiz için talepte bulunabiliyorlar. Bu taleplerden biri de işte bu telefondu arkadaşlar. Şimdi ben TCL Türkiye'ye ulaşmadım açıkçası ama hani bizleri izleyen varsa oradan ya da PR şirketinden bizlere telefon gönderirlerse diğer modelleri de incelemek isteriz. Gerçekten TCL son zamanlarda dikkat çeken ülkemizde özellikle, yoksa dünyada zaten uzun süredir dikkatleri üzerine çeken bir firma. Hani incelemek isteriz. Onlara da böyle bir seslenmiş olalım TCL Türkiye'ye. Umarım yeni modelleri bizlere gönderirler. Biz de burada sizlerle detayları paylaşmış oluruz arkadaşlar. Şimdi kutuya bir bakalım. Ben yani çok kutuya bakma taraftarı değilim. Hani kutuda işte şöyle bir şey var. İşte kutu biraz sert bir yapıya sahip falan demek çok doğru bulduğum bir şey değil ama yine de bir bakalım. Kutunun yan tarafında TCL 10 Plus'ın ismi yer alıyor ve altta da çeşitli bilgiler var. Üstte de telefonun kendisi görünüyor. Mesela hangi rengi aldıysanız orada o renge sahip bir telefon resmi görünüyor ve yine yukarıda marka ve model ismi yer alıyor arkadaşlar. Yani kutu normal bir kutu arkadaşlar, kağıttan yapılmış, hani orta seviye telefonlarda olan bir kutu arkadaşlar. Şöyle bir çıkarttık. Şuradan da bakalım çıkarabilirsem. Evet. Şimdi bunu çok sık görüyoruz. Mesela telefon markaları artık böyle küçük bir zarfta ayrı bir şekilde dokümanları gönderiyor. Mesela burada sim iğnesi var galiba. Evet. Aynen öyle. Sim iğnesiyle beraber kutuyu kapatmışlar. Ona dikkat edin. Hani düşürmeyin arkadaşlar. Sonra sim iğnesi nerede demeyin. Şimdi zarfın içinde neler çıkıyor? Tabii bir kılıf çıkacak. Evet, çıktı. Ve en önemlisi de dokümanlar çıkıyor. Hepimizin <laughs> önemsediği diyeyim. Kimse daha doğrusu bakmıyor yüzüne ama şöyle bunları bir kenara bırakalım. Kılıf nasıl peki derseniz arkadaşlar, valla kılıf bence güzel. Bazı telefon firmaları plastik sert bir kılıf gönderiyor ama bu yumuşak silikon bir kılıf. Bence yani ilk etapta işinizi görür. Ben bunu kullanırdım. Hani tamamen kullanırdım, hiç değiştirmezdim. Zaten alsam böyle bir şey alırdım. Telefon rengi güzel olduğu için bence güzel. Hani atılacak bir şey değil yani. Şimdi başka sim iğnesini şöyle bırakalım. Telefon artık karşımıza çıkacak bu etapta. Bakalım şöyle çıkarabilirsem.
Dediğim gibi rengi gerçekten çok güzel bir telefon. Rengi güzel olduğu için o yüzden dediğim gibi yani kılıfı direkt takarak kullanmanızı öneririm. Hani başka bir renk kılıf almayın. Şeffaf olmasını tavsiye ederim. Böyle de oturuyor. Bence güzel. Hemen oturdu da zaten. Çok hani zorlamadı. Ya da işte zorla taktığınız kılıflar oluyor ya, onlardan değil. Onu da paylaşmış olalım. Şimdi şöyle kılıfı çıkaralım. Biraz telefona bakalım. Telefon nasıl bir şey diye. Telefon hafif arkadaşlar. Yani normal çok hani ağır da olmayan, çok hafif de olmayan bir telefon. Bu arada kavisli bir ekrana sahip olduğunu da söyleyeyim. Yani yan taraflarda da ekranın kavisli olduğunu zaten görebiliyoruz. Tabii bu arada telefonun üst kısmı yani tepe kısmı dikdörtgen izlenimi uyandırıyor. Yani tam dikdörtgen olmasa bile böyle bir durumu var. Bu arada kulaklık jackı da var. Yani bazı telefonlarda biliyorsunuz artık kulaklık jackı olmadığı için kablosuz kullanmak zorundasınız ya da USB kısmında kullanmanız gerektiğini söyleyeyim. Şimdi ses açma, kapama ve güç tuşu yan yana konumlandırılmış durumda. Bence böyle güzel diye düşünüyorum. Evet, şöyle hemen alt tarafa baktığımız zaman USB Type-C girişini görüyoruz. Buradan veri aktarımı ve şarj için kullanabiliyoruz. Bu taraflar hoparlör görünüyor. Bu arada mono bir hoparlör olduğunu da söylemek lazım. Evet, şimdi bakıyoruz. Bu tarafta bir düğme daha varmış arkadaşlar. Acaba ne düğmesi? Birazdan bakarız. Yani ilginç. Normalde her telefonda 3 düğme var. Ses açma, kapama, bir de güç tuşu ama TCL 10 Plus'ta bir düğme daha varmış. Acaba ne düğmesi? Gerçekten merak ettim. Şimdi telefonun arka kısmına baktığımız zaman mavi olduğunu görüyoruz. Güzel bir maviye sahip olduğunu düşünüyorum. Kameralar nasıl sıralandırılmış ya da hizalanmış onu da görüyoruz. Bu arada bence kamera tasarımı güzel. Yani ben beğendim, onu söyleyebilirim. Tabii burada yine TCL markasını görebiliyoruz. Yani kısaca böyle bir telefon. Aslında rengi güzel. Zaten tasarımı gerçekten bakın arkadaşlar bu fiyata bu tasarım çok çok güzel. Onu söylemem lazım zaten. Videonun girişinde de bunu dile getirmiştim. O yüzden tasarım bakımından güzel. Şimdi fiyatına göre aslında eleştirilemeyecek bir tarafı var. Plastik bir yapı arkadaşlar. Cam değil, burası tamamen plastik ama bu fiyata bu olur yani. Hani bu fiyata zaten cam da olsa gerçekten yani olağanüstü bir telefon diyecektim. Plastik olması çok da eleştirilecek bir şey değil. Çok da kötü bir plastik de olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra şöyle bir telefonumuzu açalım bakalım. Açtığımızda TCL'in logosu karşımıza çıkıyor. Bu arada TCL hakkında biraz bilgi vereyim. Şimdi TCL yani TLC geçen sene Türkiye piyasasına girdi.
Ve de Çinli bir firma olduğunu söyleyeyim ama öyle basit Çinli firmalardan değil. Yılların tecrübesiyle telefon üreten bir marka. Asıl işleri panel üretmek ve de televizyon üretmek arkadaşlar. Son zamanlarda telefon üretmeye başladılar fakat gerçekten de ürettikleri telefonlar dikkat çekmeye başladı. O yüzden bu telefon da onlardan biri. Yani TCL güvenilir mi değil mi demeyin. Güvenilir arkadaşlar. Güzel bir marka. Hani yani şüpheniz olmasın bu bakımdan. Evet, telefon ötmeye başladı. Ve de TCL'i tavsiye ederim. Eğer güzel telefonlarına denk gelirseniz kesinlikle alabilirsiniz. Yani son yıllarda dikkat çeken bir firma olduğunu az önce zaten paylaşmıştım. Şimdi telefonu bir açalım. Tabii telefonu açtığımızda bu arada arkadaşlar AMOLED olduğunu söyleyebilirim ki zaten <laughs> ekranın titremesinden belli oluyor. AMOLED ekranlar titriyor zaten biliyorsunuz. Telefonun AMOLED ekran olması gerçekten onu öne çıkaran bir başka detay. Niye derseniz çünkü bu fiyata AMOLED ekran bulamazsınız arkadaşlar. Hatta 4-5 bin liraya satılan bazı telefonlarda bile AMOLED ekran yok yani. Mesela Xiaomi'nin Mi 10T Pro telefonu galiba LCD'ydi, yani AMOLED ekran değildi. O yüzden gerçekten bazı detayları öne çıkıyor arkadaşlar. Şimdi az önce telefonun tasarımına bakarken şu yandaki düğme dikkatimizi çekmişti. Acaba ne işe yarıyor diye. Aslında az önce baktım. Şu işe yarıyor arkadaşlar. Ona bastığınız zaman akıllı özellikler atayabilirsiniz. Örneğin mesela şu tuşa bastığım zaman hemen kameraya girsin diyebilirsiniz. Ya da ne bileyim şu tuşa bastığım zaman ne açılsın, işte alarm açılsın diyebilirsiniz. Yani buraya akıllı özelliklerden birini atayabilirsiniz. Aslında ekstra bir tuş olması güzel bir şey. Yani bir kamerasına bakalım ama detayları zaten inceleme videosunda sizlerle paylaşacağım. Yani bu bir ön bakış kutu açılımı olduğu için kabaca bir kamerasına bakalım. Evet, şöyle bir kameraya basalım. Kamerasına bastığımız zaman tabi izin vermemiz gerekiyor. Bu arada telefonun nasıl titrediğini de görüyorsunuz. AMOLED olması işte böyle bir şey arkadaşlar. Kamerası böyle, yani kamerası fena değil bence ya. Yani bu fiyata göre bence güzel bir kameraya sahip olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir şey bulabilirsem ne çekebiliriz? Ha, şu olabilir. Logosunu çekelim mi? Evet. Şimdi evet, TCL'in arayüzü nasıl peki derseniz aslında bence güzel, hani karma karışık veya donan bir tasarıma sahip değil. Bu arada uygulamalar açıkken onları şöyle aşağı çekemezsiniz ya da işte şöyle kapatayım diyemezsiniz. Şöyle yukarı atmanız gerekiyor. Attınız mı uygulamalar tamamen kapanmış oluyor. Ve de bunu da sizinle paylaşalım. Evet, ekranın AMOLED olduğunu söylemiştik. Şimdi bir de ekran parlaklığı ne kadar yeterli düzeyde mi değil mi ona bakalım. Şimdi ben Xiaomi'nin bir telefonunu kullanıyorum.
Ekran parlaklığı bakımından gerçekten bu telefon onun kat kat üstünde olduğunu söyleyebilirim. Hani kullandığım telefon da öyle basit bir telefon değil, orta üst seviye bir telefon olduğunu söylersem ne demek istediğimi az çok anlarsınız. Yani bu telefonun parlaklığı bence yeterli düzeyde ve de gün ışığında sizleri yormayacaktır, zorlamayacaktır arkadaşlar. Bunu da paylaşmış olalım. Şimdi daha fazla detay paylaşmayayım. Zaten inceleme videosunda bol bol detaylardan bahsedeceğim. Bu telefon alınır mı, alınmaz mı? Kullanıcılar ne diyor? Mesela ondan sonra gerçekten parasını hak ediyor mu? Öne çıkan özellikleri neler? Mesela eksi yönleri neler? Hepsini paylaşacağım arkadaşlar. Tarafsız bir şekilde ne eksiği varsa hepsini sizlerle inceleme videosunda paylaşacağım. Ama bu bir kutu açılımı videosuydu. Onu da sizlerle paylaştık. Bu arada telefonun menüsüne girdiğimiz zaman böyle dikey giden bir menü olduğunu söyleyebiliriz. Galiba onu değiştirebiliyorsunuz da öyle bir tarafı da var. Yani TCL'in arayüzü de oldukça kullanışlı diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu video böyle olsun. O zaman bir sonraki videomuzda inceleme videosu gelecek arkadaşlar. Merak ettiğiniz ne varsa şimdiden sorabilirsiniz. Ben de şimdiden hazırlığımı yaparım. Sizlerin aklındaki tüm soruları giderecek olan videoyu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kesinlikle bundan emin olabilirsiniz. Lütfen bize de destek olun. Gerçekten abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız gerçekten bizi sevindirmiş olursunuz. Ayrıca merak ettiğiniz başka detaylar varsa TCL 10 Plus hakkında onları da paylaşabilirsiniz. Tabii belki bu telefonu şu an kullanıyor olabilirsiniz. Eğer bu telefonu kullanıyorsanız da lütfen hani görüşlerinizi, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Hani almak isteyenler faydalanmış olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok iyi bakın ve hoşça kalın.